Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareler getirdim. Birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden gelen muhteşem paylaşımları, Mert Ramazan Demir'le ilgili yeni haber ve bilgileri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.